Merhabalar. Bugün size endometrioz hastalığından bahsedeceğim. Endometrioz hastalığı nasıl oluşuyor, ne gibi şikayetlere neden oluyor e, ve tedavisi nasıldır, bunlardan bahsetmek istiyorum. E, öncelikle endometrioz nedir? Endometrioz hastalığı e, üreme çağındaki kadınlara özel bir hastalıktır. E, çünkü kronik östrojen bağımlı bir hastalıktır. Östrojen bağımlı demek, üreme çağındaki kadınların salgıladığı kadınlık hormonuna bağımlı demektir. Dolayısıyla menopozdan sonra görülme oranı eğer daha önce endometrioz yoksa neredeyse sıfırdır. Ancak daha önce endometrioz olan hastalarda tabii ki menopozdan sonra da bazı semptomlar devam edecektir. Ama çoğu semptom zamanla azalmaktadır. Burada ikinci vurgulamak istediğim durum endometrioz hastalığının kronik bir hastalık olduğunun bilinmesidir. Nasıl hipertansiyon, diyabet hastalığı kronik bir hastalıksa endometrioz hastalığı da kronik bir hastalıktır. Yani üreme çağındaki kadınlarda östrojen hormonu salgılandığı sürece ne yazık ki endometrioz hastalarımız e, bu hastalığın neden olduğu bazı semptomlardan, şikayetlerden müzdarip olmaya devam edeceklerdir. Peki te- tedavisinde örnek vermek gerekirse bazı medikal tedaviler veya e, cerrahi tedavi uygulanmakta. Bu da aynı e, bahsettiğim kronik hastalıklar, diyabet ve hipertansiyonda olduğu gibi ilacı kullandığınız sürece fayda göreceksinizdir. Çünkü nasıl bir diyabet, hipertansiyon hastası bu hastalıklar için kullandıkları ilaçları bıraktığı zaman nasıl kan şekerleri veya hipertansiyon, tansiyon değerleri yükseliyorsa e, maalesef bu hastalıkta da baskılayıcı ajanlar bırakıldıktan sonra endometrioz hastalığına bağlı şikayetler devam edecektir. Hastalarımın özellikle bunu bilmeleri e, gerekmektedir. Çünkü endometriozis e, bazı durumlarda e, çikolata kisti olarak toplumda e, daha çok bilinmekte ve bazı durumlarda çikolata kistinin cerrahisi sonrası bu hastalığın tamamen ortadan kalkacağı ve geçeceği düşünülmektedir. Maalesef bu tam olarak böyle değil. Tekrarlamaya meyillidir. Cerrahiler sonrası yüzde on ile yirmi arası tekrar edebilir. Medikal tedavi sonrası ilacı bıraktığınız zaman da şikayetleriniz ne yazık ki hala devam edebilir. Peki bu hastalık nasıl oluşmaktadır? Bu hastalığın oluşumu hakkında size biraz bilgi vermek istiyorum. Endometrioz hastalığının aslında ismini, kökenini incelediğimiz zaman endometrium ve eizis kelimelerin birleşmesinden meydana gelmektedir. Eizis bir şeyden türeyen demek. Yani endometriumdan türeyen bir hastalıktır bu. Peki endometrium nedir? Endometrium kadınlarda rahmin en iç zarına verdiğimiz isimdir. Yani bu aslında e, endometriumun e, karın içinde neden olduğu endometriuma, yani kadınlardaki karın e, Rahim iç zarına benzer yapıdaki endometriyumun karın içinde düzensiz ve söz dinlemez bir büyümesinden kaynaklanmaktadır. Peki bu endometriyum hücreleri karın içine nasıl gelmekte? Normalde adet kanıyla beraber kadınlarda rahmin en iç zarı dediğimiz endometriyum hücreleri de dökülmektedir. Yani adet kanında sadece kan yoktur, doku da vardır. Bu dokular tüm kadınlarda aynı zamanda rahimden tüpler vasıtasıyla karın içine gelmektedir. Ve kadınların yüzde doksanı bu endometriyum hücrelerini savunma hücreleri sayesinde yok edebilmektedir. Ancak ne yazık ki yüzde onunda bu endometriyum hücreleri yok edilememektedir ve endometriyum hücreleri kadın hormonuna, östrojene bağımlı ve yanıt verebilir olduğu için her adet döneminde östrojene yanıt verdiği için karın içinde büyümeye, inflamasyon yapmaya devam etmektedir ve bu bazı şikayetlere de neden olmaktadır. Toplumda sıklığı yüzde on civarındadır. Bundan bahsedeceğim biraz sonra. Karın içinde büyüdükten sonra ne gibi şikayetlere neden olmaktadır? Endometrioz hastaları bize iki nedenle gelir. Bir ağrı, iki çocuğum olmuyor da gelir. Yani infertilite, kısırlık yapar. Ağrı da en çok adet ağrısı yapar. Bizim endometrioz hastalarımızı anlattığımız veya farkından, farkındalığı arttırmak için bu hastalığı yaptığımız sosyal aktivitelerde, üniversitelerdeki konuşmalardan en çok bahsettiğimiz şey şu: adet ağrısı adetten değildir. Tabii ki bazı adet ağrıları primer e, dismenore dediğimiz herhangi bir nedene bağlı olmadan da olmaktadır ama adet ağrısı olan bir genç kızın muhakkak incelenmesi gerekiyor. Çünkü endometrioz hastalığı en çok adet ağrısı şikayetine neden olmaktadır. Bunun dışında eğer bir kadın ilişkisi varsa ilişki sırasında ağrı, idrar yaparken ağrı, büyük abdest yaparken ağrı gibi şikayetlere de neden olmaktadır. Hatta bazı durumlarda çok daha ileri tutulum olup e, sinirleri tutup, sinir köklerini tutup düşük ayağa, bacakta ağrıya, bazen akciğerlerde meydana gelmekte, adet dönemlerinde e, kanlı kusmalara, bazen e, nadiren de olsa beyinde bile endometrioz görülmekte ve adet dönemlerinde beyinde kanamaya neden olabilmektedir. E, diğer şikayet de biraz önce bahsettiğim infertilite, yani kısırlık. E, ne yazık ki bu hastalık karın içinde bazı yapışıklıklar yapmaktadır ve e, kadın rahmi, yumurtalı ve tüp arasındaki anatomiyi bozmaktadır. Bu anatomi bozulduğu zaman bir kadının gebe kalma ihtimali ne yazık ki azalmaktadır. Anatomiyi bozmasa bile salgıladığı maddelerden dolayı dahi infertiliteye, kısırlığa neden olmaktadır. Ama yine de çok üzülmemek gerekiyor çünkü bildiğimiz verilere göre normal ilişkisi olan, vajinal ilişkisi olan, herhangi bir sıkıntısı olmayan, şikayeti olmayan sağlıklı çiftlerde bir yıl içinde yüzde seksen beş oranında gebelik elde edilirken endometrioz hastalığında yüzde elli oranında elde edilmektedir. Yani endometrioz hastaları gebe kalamaz demek çok yanlış.
Yaklaşık yarısı kendiliğinden herhangi bir tedaviye ihtiyaç duymadan gebe kalabilmektedir. Diğer yarısı gebe kalmamakta ve onlar da üremeye yardımcı tıbbi tedavilerle, özellikle tüp bebek gibi yöntemlerle de gebe kalabilmektedir. Peki endometrioz e, hastalığında tedaviler nelerdir? E, bu hastalık için ne gibi tedaviler uygulamaktadır, uygulamaktayız? Endometrioz hastalığında medikal tedavi ve cerrahi tedavi uygulamaktayız. Medikal tedavi daha çok baskılamak için, bu dokuları, endometrioz hücrelerini baskılamak için yapmaktayız. Peki tedavisinde e, kullandığımız ilaçlar bu hastalığı geçiriyor mu? Biraz önce bahsettiğim gibi tedavisinde kullanılan medikal ilaçlar sadece kullandığınız sürece aktiftir ve kullandığınız sürece şikayetleriniz azalmasına neden olur. Ha, tabii ki bıraktıktan sonra da belli bir süre e, şikayetleriniz daha az olacaktır ama bazı kadınlarda bu medikal tedavilerde e, ne yazık ki hiç yanıt alamadığımız da olmaktadır. Peki e, medikal tedavi herkese verebiliyor muyuz? Şöyle bir paradoks var endometrioz hastalığında. Endometrioz hastalığını baskılamak için verdiğimiz medikal tedavilerin neredeyse tamamı çocuk olmasını engellemekte. Ama size anlattığım gibi bu endometrioz hastaları ağrı dışında aynı zamanda çocuk isteğiyle de gelmekte. Dolayısıyla e, bazen hastalarımız karar vermek zorunda kalıyor, çocuğu olmayan hastalarımız. Çocuk istemi mi ön planda, ağrısının gitmesi mi ön planda? Gerçekten bizim de en çok zorlandığımız konulardan biri bu. Çünkü verdiğimiz medikal tedaviler o dönemde çocuk olmasını engellemekte. Medikal tedaviyi bırakıp kendiliğinden gebe olmasını bekleyebiliriz bu hastalarımızın. Ama bunlarda da eğer yanıt alamıyorsak, öncelikle eğer çok ciddi ağrı, herhangi bir şikayeti yoksa bu hastalarımıza tüp bebeği ön planda tutuyoruz. Ama e, ciddi ağrıları olan hastalarımızda cerrahiyi muhakkak düşünmek gerekmektedir. Özellikle derin infiltratif endometrioz hastaları, yani endometrioz hastalığının en ağır yapan tipi ciddi sıkıntılara, ciddi ağrılara neden olmaktadır ve bu hastalarımız bu konuda uzman kişiler tarafından ameliyat edilirse gerçekten çok fayda görmektedir. Çok teşekkür ediyorum.